İçimde bir yağmur sonbahardan çalınmış. Birkaç Eylül, bir de sen senelerin ardında. Tarabya'da bir santur nihavente gömülmüş. Ümitlerim küçülür saçlarımın kırında. Birkaç yağmur, bir de sen senelerin ardında. Biliyorsunuz birkaç yıl evvel, birkaç süre evvel işte iki tane feci bir olay yaşadım. Biri bir trafik kazasıydı, yüzüm parçalanmıştı.
Ağır, evet.
Bu görünen izler de oradan kalma. İzler dedim de ameliyatı yapan doktora rica etmiştim. Demiştim ki bunu ağzımı en son dikin. Çünkü ben Halit Kıvanç gibi konuşmadan <laughs> yapamam. Bir de bu kendi çizgilerime dokunmayın lütfen. Çünkü ben bunları 50 küsur yılda yaptım. Bir daha yerine getiremem. Sonra o kaza dolayısıyla işte bir çok önemli bir dekolman ameliyatı geçirdim. Şükür eskisinden iyi oldu diyebilirim. Çok mutluyum.
Turist Ömer derler benim adıma, adıma. Pişman olur bakmayanlar tadıma, aman ey.
Neşemi de bulunca dalgama da bakarım. Aman hey, aman hey, helal.
Turist Ömer tipi nasıl doğdu ya da nasıl ilham geldi diye sorsam.
Turist Ömer tipi bir gün çok canımın sıkkın olduğu bir gündü. Daha doğrusu karıma doğum günü hediyesi alacaktım. Ekonomik durumum biraz kısıtlıydı. Yazıhanelerden hakkım olan parayı almaya gidiyordum ama endişeliydim. Bir dolmuşa bindim. Tanınmaktan da rahatsız oluyordum. Şoförün arkasında oturdum. Doldu araba. Fakat en son giren, ki kendi tabiri olur, kırk ayak bir adamdı. Genç, delikanlı bir çocuk. İşte daha girer girmez göz göze geldik. Sadri abi merhaba, ne haber dedi. Ben tanımamı istediğim için benzettin kardeşim, yanlış dedim ya. Olur mu ya, dün akşam dedi bahçe sinemasından adamın filmini seyrettik icabında ya, bize yapma falan. Yok dedim, değilim kardeşim dedim. Ve yol boyu bu sürdü sürdü sürdü. Şoförün de rahatsız olduğunu hissediyorum ama bu arada. En sonunda ikimiz kalmıştık zaten müşteri olarak.
Herkes indi arabada.
Herkes indi. Giderken eyvallah Sadri abi dedi. Yani dedi geçen akşam bize ah bize dedi yedin gene bizi dedi filan. Of kardeşim dedim. Bu sırada şoför müdahale etti. Dedi ki ya şuraya bakın beyefendi dedi. Yani ne biçim münasebetsiz insanlar var dedi. Ya seni benzete benzete artiste benzetiyor. Bir adama benzetse ya biraz. <laughs> Ve o bana ilham verdi.
Evet, sana...
Sonra Hulki Saner'le beraber bir rahmetli Ayhan Işık'ın oynadığı bir filmde bu tip gerekiyordu. Böyle bir tip gerekiyordu. İkimiz, ben bunu anlatmıştım. Daha detaya et dedi.
Yaptık ve Turist Ömer öyle doğdu.
Turist Ömer doğdu.
Doğdu.
Bonjour monsieur.
Monsieur ne demek, temiz konuşsana ya, biz turistiz be!
Ben de öyle zannettim efendim.
Ama biz yerli turist, anladın mı? Bana turist Ömer derler. Kardeşine bir oda araklasana yukarıdan.
İçeride resepsiyonu sorun efendim, bilirler.
Kasap Hüseyin mi?
Kasap Hüseyin değil efendim, resepsiyon.
Abi atmasyon, tamam, tut bakayım şunu sen. Ben de içeride neşemi bulmaya gideyim.
Hay efendim, tutayım efendim.